Daha fazla P E S videoları gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere kardeşimin kadrosu böyle. Benim kadrom böyle. Ve maça biz başlıyoruz. Batistuta, Ruben Dias paslaştı.
Sinan abi.
Yorum yok.
Var.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Kaleci.
Ayran iç. Ayran iç.
Ayran iç.
Mükemmel bir şut ayı. Yoksa ayran içmek istiyorum sayın
Ayran için. Ve gibi bir şut geliyor.
Evet doğru.
Sizin gelmişinizi geçmişinizi sizi pis ederim.
Uzaklaştıra yok pardon. Koydum pası.
Muslera, Caicedo, Ribery,
Kayseri, Kay, Kayse.
Phil Foden,
Hop.
Caicedo,
Kayısı mı?
Phil Foden, Nuno Mendes, Nuno Mendes, Nuno Mendes yapacağın iş.
Ha ha. Eric Dier.
Batistuta,
<laughs>
Sneijder, Batistuta, Batistuta vur, vur artık.
Bak pasa bak. Onu.
Ve dışarıda.
Şey, İmkanlı değil be.
Saçma sapan bir şut vurdu Batistuta.
Evet vuruyoruz arkadaşlar. Pas. Ayran iç.
Adams, Batistuta, Ali Davsarı, orta, kafa gelemedi.
Ayran içmek istiyoruz. Çıktı ki. Ya oğlum daha koşma çık. Enis enişte nerede telefona bakmıyor.
Van Dijk, Robertson, Icardi, Icardi, kaleci.
Vallahi kendi kendine vurdu, ben bir şey yapmadım. Oğlum benimkiler de mal.
Ali Davsarı.
Benimkiler de mallık yapıyor, kafa atmıyor.
Şimdi Ronaldinho vur.
Havaya kalk.
Vurdu, Icardi'den döndü, offside.
Tehlikeli hareket var.
Offside salak.
Kimden? Ee, benimmiş. Uzaklaştıra basabiliyor muyum?
Hayır.
Ee, arkadaşlar yeni oynadığım için o yüzden kadrom bu kadar kötü.
Upamecano. Muslera. Muslera. Şansa bala Van Dijk'a geldi top. Van Dijk uzaklaştırdı dışarı.
Uzaklaştır dedim. Uzaklaştır dedim, taç at demedi. Hani o. Topa bir tane kayacağım.
Hmm. Belletti.
Maletti.
Ve taş bir daha bizim.
Maletti sus.
Ronaldinho küçükçü.
<laughs> Ronaldinho küçük küçük.
Virgil van Dijk.
Uço yazıyor ya.
Icardi. Icardi.
Ego.
Şut. Ve gol. İşte bu be. İşte bu. Yeah. Yeah. Gabriel bak. Icardi aldı topu. Icardi canı yiyeyim. Icardi vur aslanım. Ay senin Van Dijk.
Bana da senden daha iyi oynuyor.
Harbi Vana'dan ara. Ribery.
Senin attığın yere sokayım. Kaleye doğru atsaydın şimdi gol atmıştım.
Serginho vurdu, gol. Değil, korner.
Ben. Ay. Zıt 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 pırıt diyorum artık. Abi
Şimdi şurada bir boş oyuncu gördüm ben.
o zaman ben bir tane
Belletti vurdu, uzaya vurdu.
İptal et.
Top kaleye değil taraftarlara gitti.
Bizim evde top var. Aha da şimdi oyun oynama şimdi topla.
Fernando Muslera.
E, iyi vurdu la aslında bu. Ama yani ama
Snyder, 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 kaleci Muslera.
baba
Uzaklardan kaleye Muslera.
Yara bana düşmanım ol gel.
Muslera çıkardı korner.
Düşür beni koynuna boğuver.
Kafa son anda Muslera.
Bu garibin ömrü sensiz geçer mi?
Son anda Muslera.
babam ben bunu bir basarsam abine
Bu Muslera farklı bir Muslera.
abi kaleci Muslera'yı basarsam bak sana bir güzel koyar ha. Doğru değil mi?
Snyder. Belletti vurdu, gol. Harika bir gol. Belletti. Yeah.
Gol sevincine geçtim.
Yeah.
Üf.
Abi.
Efendim.
Bunun başlığı şöyle olsun mu?
Kardeşime koydu.
Hayır.
Sinan abi. Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Bu çocuk.
<laughs> Phil Foden.
Film mi?
Ronaldo Adams. Ver pasını.
Fil karısı.
Batistuta. Eric Dier. Muslera. Adams. Şimdi Sneijder. Kapamadı topu.
Sniper.
Şimdi Eric Dier. Serginho girdi araya.
Snyder deyince Abi Snyder deyince aklıma sniper geliyor, ne alakası?
Ve
Şansa bak.
Batistuta vuramıyor. Ayaksız kazma Muhittin otuz altı.
Abi bir şey diyeceğim ya. Başka bir oyun oynasın.
Tam bu maç bitsin.
Teyzem hadi mesaj bekliyor hadi diye üzgün emoji atmış.
Uy!
Abi ya direkten giriyor o kadar nasıl iş ya?